MyCryptoRadio Haber.
Zürih merkezli İsviçre Bankası U B S, bundan sonra Türk lirası ile ilgili rapor yayımlamayacaklarını açıklayarak yatırımcılardan son yayımladıkları Türk lirası tavsiye raporlarını dikkate almamalarını söyledi. Bununla birlikte U B S analisti Kolb, en son Kasım ayının sonlarında T L'deki değer kaybının mevcut para politikası çerçevesinin enflasyonla mücadelede yetersiz olduğu görüşünü yansıttığını ve bu nedenle daha fazla değer kaybı ihtimalini göz ardı etmediklerini belirten bir rapor yayımladı. Öte yandan B B V A İsviçre kripto para takas ve işlem hizmetleri kapsamını genişletti ve en çok kullanılan ikinci kripto para olan Ethereum'u saklama ve işlem hizmetleri kapsamına aldığını duyurdu. L'Oréal Paris, hayırsever girişimi Women of Worth için N F T sanat dünyasına gireceğini açıkladı. L'Oréal Paris, N F T sanatı oluşturmak için Amber Victoria, Ariana Bibi, Human, Lilith ve Pax'ı görevlendirdi. Parçalar Kasım ayında piyasaya sürülen yeni L'Oréal Paris Reds of Worth by Color Vichy ruj serisindeki kırmızı tonlarından ilham alacak. Abu Dhabi'nin devlete ait fonu Mubadala Investment Capital'in C E O'su Khaldoon Al Mubarak, C N B C ile yaptığı son röportajda kripto para birimleri hakkında olumlu konuştu. Fonun kripto ekosistemine para yatırdığını ve en önemli ilgi alanları olarak blockchain teknolojisini ve enerjisi olduğunu söyleyen Al Mubarak, bizim bakış açımızdan kripto etrafındaki ekosisteme baktığımızı düşünüyorum ve bence bu ekosisteme yatırım yapıyoruz. Bu blok zincir teknolojisinde, enerji kullanımında ve benzeri olabilir ifadelerini kullandı. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin resmi Twitter hesabı saldırıya uğradı. Birkaç benzer tweette Modi, Hindistan'ın Bitcoin'i yasal bir para birimi haline getirdiğini ve ülke sakinlerine dağıtmak için beş yüz Bitcoin satın aldığını tweetledi. Saldırı hakkında bilgilendirildikten sonra Twitter, başkanlık ofisiyle temasa geçti ve tweetleri kaldırdı. Modi daha sonra yetmiş üç nokta dört milyon takipçisini hesap ele geçirilirken paylaşılan mesajı görmezden gelmeye çağırdı. Galaxy Digital'den Mike Novogratz, lider kripto para biriminin son birkaç haftadaki zayıf performansına rağmen Bitcoin konusunda iyimserliğini sürdürüyor. Yönetici Ethereum fiyatına bakarsanız, Ethereum hala yükselişte. İnsanlar Ethereum'u bir teknoloji ekosistemi ve yatırımı olarak, Bitcoin'i ise fiyat para birimine karşı bir değer deposu olarak görüyor açıklamasını yaptı. Ripple Yönetim Kurulu üyesi Chris Larsen, Bitcoin madencilerini Proof of Stake mekanizması ile ilgili ikna etmek istediğini açıkladı. Larsen'a göre Bitcoin dışındaki diğer tüm büyük protokoller başka bir konsensüs modeline geçiş yapmaya çaba sarf ediyor. Yakın zamanda üçüncü yıl dönümünü kutlayan bir kripto para borsası olan AscendEX, bugün erken saatlerde çok sayıda token'ın sıcak cüzdandan kötü niyetli bir şekilde aktarıldığını doğruladı. Firma henüz çalınan toplam miktarı doğrulamamış olsa da erken tahminler fonların yaklaşık seksen milyon dolar değerinde olduğunu gösteriyor.
Popüler kripto para borsasının Singapur kuruluşu Binance Asia Services, bir kripto borsası işletmek için yaptığı lisans başvurusunu geri çektiğini açıkladı. Şirket ayrıca kararın küresel olarak stratejik, ticari ve gelişimsel hususlar dikkate alınarak verildiğini belirtti. Dünyaca ünlü bilim kurgu yapımı Matrix'in başrol oyuncusu yıldız aktör Keanu Reeves, The Verge ile yakın zamanda gerçekleştirdiği röportajda N F T sektörü ve kripto paralar hakkındaki görüşlerini bildirdi. Düşüncelerini aktaran Reeves, bu sanat eserlerinin kolayca kopyalanabileceğini belirtti. Öte yandan Keanu Reeves, bir miktar kripto para yatırımı olduğunu doğruladı. Ancak belirli bir kripto para biriminden bahsetmedi. Ambargoyu delmek için altından daha iyi bir çözüm bulan İran, kripto paralara yöneldi. Son olarak İran Merkez Bankası Başkanı Ali Salih Abadi, yerli kripto para projesi üzerinde çalıştıklarını ve denemelerin sürdüğünü açıkladı. Gelecek yerli kripto para ve borsa ile ilgili ülkedeki kripto para kullanımının yaygınlaşması ve sınır ötesi ticarette daha aktif şekilde kullanılması hedefleniyor. Her ne kadar Bitcoin kripto madenciliği yapılması sonrasında netice pozitif olsa da bazı ülkeler bu madencileri bulundukları yerlerden uzaklaştırmak zorunda kalacak çeşitli kararlar alıyor. İzlanda ülkedeki Bitcoin madencilik merkezlerini ortadan kaldırmak ya da faaliyetlerini durdurmak amacıyla ihracatlarını devam ettirmek amacıyla onlara enerji sağlayamayacağını açıkladı. Açıklamaya daha da ayrıntılı bir şekilde bakılmasında fayda olacaktır ki Bitcoin kripto para madencilik merkezlerinin yanı sıra aynı zamanda alüminyum eritme atölyelerinin de yine aynı şekilde listenin başında yer aldığı gösterildi. Merkez Bankası döviz kurlarında görülen sağlıksız fiyat oluşumları nedeniyle piyasaya satım yönünde doğrudan müdahale edilmektedir açıklamasında bulundu. Öte yandan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda dış ticaret dengesi verilerine ilişkin değerlendirmede bulundu. Nurettin Nebati, cari işlemler dengesinde kalıcı iyileşme için var güçleriyle çalıştıklarını belirterek, Ekim ayında cari işlemler hesabı üç milyar yüz elli altı milyon dolarla son üç yılın en yüksek aylık fazlasını verdi. Göreceksiniz, çok hızlı bir şekilde düzelecek ekonomi. Yeter ki bize güvenilebilsin. Dün toplantıda bankacılar da vardı. Güvenin, inanın bize ifadelerini kullandı. A B D Merkez Bankası'nın Aralık ayı toplantısında sadece varlık alım hızını azaltması beklenirken, toplantıda alınacak kararlarla beklentilerden önce baharda bile faiz artırım seçeneğinin ortaya çıkabileceği belirtiliyor. Fed'in ilk faiz artışının Haziran iki bin yirmi ikide olabileceğine dair piyasalarda güçlü bir beklenti bulunmasına karşın Mart'ta ihtimaller arasında yer alıyor.
Yaz aylarında A B D'de yaşanan fidye yazılım saldırıları ile ilgili olarak Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi'nin yaptırım listesine aldığı Chatex kullanıcıları sonunda isyan etti. Yaptırımlardan ötürü dondurulan varlıklarını geri isteyen kullanıcıların bazıları Hazine Bakanlığı'na başvurdu. Öte yandan A B D Hazine Bakanlığı'nın altında çalışan bir birim olan Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi'nin aldığı yaptırım kararı ile birlikte fidye yazılım saldırıları ile bağlantısı olduğu iddia edilen Chatex borsasındaki tüm varlıklar dondurulmuştu. Time dergisine röportaj veren Elon Musk, Bitcoin'in işlem hacmi düşük ve işlem başına maliyeti yüksek. Dogecoin işlemler için daha uygundur. Dogecoin'le yapabileceğiniz toplam işlem akışı Bitcoin'den çok daha fazladır açıklamalarında bulundu. Birmanya derin devleti sabit coin Tether'i resmi para birimi ilan etti. Ulusal Birlik Hükümeti, Birmanya'daki mevcut askeri rejimi devirmeyi amaçlayan ve hala devam eden bağış toplama kampanyası için U S D T kabul edecek. Grup N A K tarafından ihraç edilen tahvillerin satış yoluyla bir milyar dolar toplamayı hedefliyor. İsviçre'nin en büyük çevrimiçi bankası Swissquote, iki bin yirmi ikinin ilk yarısının sonuna kadar kendi dijital para ticaret platformunu geliştirme niyetini açıkladı. Swissquote Satış Müdürü Jean de Schipper, Finance Asia ile yakın zamanda yaptığı bir röportajda, çevrimiçi bankanın isteklerinin kendi kripto para birim alım-satım platformunu kurmayı içerdiğini açıkladı. Schipper yaptığı açıklamada, platformda çeşitli kripto para birimlerinde daha fazla işlem yapılmasını sağlamak istiyoruz dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira yetmiş sekiz kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira elli sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz doksan iki lira, çeyrek altın bin üç yüz lira, yarım altın iki bin altı yüz lira, tam altınsa beş bin yüz kırk dokuz lira. Gümüşün onsu yirmi iki dolar otuz dört sent, Brent petrol yetmiş dört dolar yetmiş beş sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.